Ne Muazzez? Büyük gün geldi çattı değil mi?
Evet amca.
Emine, bakıyorum hep Muazzez'in sevdiği yemekler yapılmış.
Gelin hanımın gönlüne göre olsun her şey dedim. Ne de olsa bu evin kızı sayılır. Bu da onun son yemeği.
Son yemek de ne demek? Bu sofradan bir tabak eksilmiyor, aksine bir tabak ekleniyor. Hem Muazzez bizi özler değil mi?
Özlerim tabii amca.
Ama bizim kadar özleyemez. Sen bu eve neşe getirmiştin. Artık bu sofra sensiz çok sessiz olacak.
Sağ olun.
Oğlum sen o elinden kesemezsin o eti. Ben sana yardım edeyim.
Ne oldu Sait?
Eh yani Emine abla ortalığı velveleye vermesin olmaz sanki.
Ne büyük başım varmış benim ayol. Gene kabahat benim oldu.
Kavga falan mı ettin oğlum?
Yok baba, ne kavgası? Ufak bir kaza oldu. Biraz çizildi.
Ben biraz yorgunum. Size afiyet olsun.
Peki oğlum, afiyet olsun. Halil bizi eve pek karıştırmadı ama eksik gedik bir şey olsaydı haber verirdin değil mi kızım?
Tabii amca söylerdim. Eksik bir şey yok, her şeyi halletmiş. Hatta sürprizleri bile varmış.
Ay çok yol yordan bilen biri maşallah.
Sen de bir yol yordan bilsen de nerede susacağını öğrensen Emine.
Ben susmayı bilmeseydim şimdiye kadar. Düğün evi değil, cenaze evi mübarek.
Seni sevmek hata mıydı? Gelip gitmek yanlış mıydı? Ayarsızdım, farkındaydım. Düşünmekten yorulmuştum. Dağıldı aklım benden uzakta, İçimde dağlar yıkılmaktaydı.
Bir daha ne seni ne de beni, bir daha ne aşkı ne sevgiyi, bir daha ne acıya ne haza, bir daha ne ona ne de bana dokunma, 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 dokunma. Bir daha ne seni ne de beni, bir daha ne aşkı ne sevgiyi, bir daha ne acıya ne haza, bir daha ne ona ne de bana dokunma, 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 dokunma.